İçinde Mümtaz'ın da olduğu bir organizasyona dahil olmak çok doğru gelmiyor bana.
Bak Mümtaz'a değil ama Muharrem'e güvenirim. Her ne olursa olsun. Poyraz'a da güvenirim.
Poyraz Ayşegül'ün hayatını tehlikeye atacak hiçbir şey yapmaz. Ne kadar kanlı bıçaklı olurlarsa olsunlar.
Ha, Poyraz'a kim haber verdi diye sormayacağım.
Şimdi abimiz yani ayıp olur.
Sen hapishanede değil miydin bu arada?
Ha, kaçtım ama.
Ne?
Ne oluyor lan? Oğlum ne vuruyorsun kapıyı dandan?
Baba, polisler geldi. Meltem Karayel'i arıyoruz. Arama emrimiz var diyorlar.
Eyvah eyvah.
Eyvah ki ne eyvah. Şimdi hepimizi topyekün alacaklar ha.
Ne yapacağız?
Baba alacaklar sıpa gözümü, ne olur bir şey yap.
Kaybolun hemen, çabuk kaybolun hadi. Hadi kızım çabuk. Evladım ne duruyorsunuz çabuk. Hadi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Mevzu nedir?
Bir kaçağı arıyoruz.
Aa, niye burada arıyorsunuz?
Burada olabileceği için.
Arama izninizi görebilir miyim?
Siz kimsiniz?
Ben Bahri Bey'in hem geliniyim hem de avukatı sayılırım. Çok güzel. Emniyet müdürünün imzası nerede?
Hanımefendi, arama izninde emniyet müdürünün imzası mı olur?
Olmaz mı? Daha o derse girmedim de ben bilmiyorum.
Hasbinallah.
<laughs> Efendim, ben de emekli Albay Cevher.
Tamam amcacığım, çok güzel. Yalnız 30 Ağustos'a daha var. Sen şurada bekle. Sizleri de şöyle alayım. Arkadaşlar hemen eve dağılıyoruz. Üst kat, alt kat, bahçe, her tarafı didik didik arıyorsunuz. Her kapının arkası, her vazonun altı, her kilimin altı, her taraf. Bir kapı arkasını dahi atlamanızı istemiyorum.
Yakalanacağız ya.
Sakin ol sıpa gözüm. Ben bitti demeden bitmez.
Alttaki tüneli atsak kendimize çıkarız aslında.
Doğru dedin. Nasıl yapacağız?
Ne bileyim.
Ne oluyor burada?
O nasıl bir rüzgardır ya? Rüzgar esti düştü kırıldı be.
Sen çocuk mu kandırıyorsun? Nereye kaçtılar?
Ne çocuğu ne kaçması ne kandırması amirim ya. Ya bizim paşa dedemizden yadigar o saksı be. Of.
Aramaya devam edin.
Neredesiniz be? Çıkın hadi çıkın. Hadi.
Hadi. Geç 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 geç.
Sen niye oradasın? Geçsene yerine.
Siz benimle bu şekilde konuşamazsınız yalnız. Ben vergisini veren bir vatandaşım, haklarım var benim.
Tamam kızım tamam, uzatma artık. Bırak, bırak memur bey işini yapsın.
Songül'cüğüm abartma istersen.
Hadi çabuk hadi.
Geldim, dur. Nereye gideceğiz ya?
Karakol dışında her yer olur, gel.
Yavaş.
Gel. Dikkatli ol.
Her yere baktık. Burada yoklar.
Amirim, bahçeyi üst katları her yeri taradık ama burada yoklar.
Görürseniz, duyarsanız bize haber vereceğinizden eminim Bahri Bey.
Elbette. Neden vermeyelim?
Bize müsaade.
Buyur, sizi geçireyim.
Nereye gittiler peki?
Ne bileyim, çıktılar ama. Tövbe tövbe. Ama sakın yakalanmasınlar da.
Yalnız yakalansak var ya, yardım ve yataklıktan içerideydik. Şimdi suçu çok ağır ha.
Yalnız maşallah Songül. Sen de 2 haftada başımıza ceza hukukçusu oldun.
Ay çalışıyorum ben Desmin Hanımcığım. İyi geceler.
Ah be Sema be, ah be.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.